Hastalıklı olmayanlarını barınağa koysunlar. Bu yani.
Diamond'cığım bu işe gücümüzün yetmeyeceği kadar çoğalttılar köpek nüfusunu. Mesela Tunç Soyer şimdi kovuldu da İzmir Belediyesi'nde gülücüklü kalpli smile emojileriyle, benim zamanımda smiley deniliyordu. Diyor ki yeni barınağımız açıldı. Ne kapasitesine kadar 300 kişilik, maliyetine kadar 30 milyon lira. Bu sürdürülebilir akıl kârı bir şey değil. Maliyetimiz yetmez buna, yani karşılayamayız. Çok fazla köpek var. Hani gayri resmi rakamlar resmi rakamların çok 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 daha üstünde. Yani evet, benim de vicdanıma ters geliyor. Ben hiçbir itlaf edilirse bir gün köpekler hiçbir videoyu seyretmeyeceğim. Çünkü ben mesela hayvan eti yiyorum evet, ama Kurban Bayramı'nda önümde kesilen koyunun o hırıltılarını asla unutamadım ömrüm boyunca. Kaç 20 sene.